Evet arkadaşlar. Bu yemlik otu dediğimiz genelde İç Anadolu bölgesinde olan güzel lezzetli bir ot.
Odun kırın demedi ki.
Yemlik deniyor. Arkadaşlar böyle genelde sürülmüş tarlalarda oluyor. Bunları topluyoruz, yıkıyoruz. Güzelce tuzla beraber yiyoruz. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Başka bakalım buralarda yemlik otu bulabileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Evet, burada bir tane daha var. Gördüğünüz gibi hatta iki tane var. Böyle biraz yaprakları tüylü gibi olur arkadaşlar. Çok lezzetli bir bitkidir. Böyle alıyoruz köküyle beraber. Gördüğünüz gibi geliyor. Kökünün ucunda da süt vardır arkadaşlar. Sütü elinize yapışabilir. Böyle. Şurada da yanında da bir tane var. Bunu da buradan çekiyoruz. İşte şöyle gördüğünüz gibi Allah'ın bize verdiği nimetlerden yararlanıyoruz. Türküde söylediği gibi oymadımak teke tüke sakalı oymadımak, evelik yemlik oymadımak dediği işte yemlik otu bu arkadaşlar. Bakın burada da var. Biraz küçük. Bunu almıyoruz tabii ki. Küçükleri bırakıyoruz. Büyüsün diye. Büyüdüğü zaman zaten birkaç gün içerisinde tekrar kendi kendine büyür arkadaşlar. Biraz daha biz irileşmişlerini alalım ki daha güzel olsun. Evet, burada da gördüğünüz gibi gene iki tane var. Yan yana. Maşallah. Güzel bir bitki kendisi. Harika. Çok lezzetli. Tuzlayıp tuzlayıp yiyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da gördüğünüz gibi biraz taşlık bölgede kalmış. Çok güzel bir ot. Buldum. Var. Bir sürü var.
Oo.
Sen ne kadar topladın? Oo maşallah arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yeter gel.
Medine Hanım yemlikleri toplamış.
Evet yeterli. Hadi gel bugün.
Yiyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yemlik ordusu var. Şura komple yemlik. Medine Hanım görüyor musunuz?
Gördüm gördüm.
Yerleri görüyor musunuz?
Evet.
Buraları.
Ama domuz tepelemiştir onu.
Tamam çocuğum verdim.
Bunlar yemlik dediğimiz otlar arkadaşlar, inşallah bunları ellemeyelim. Haftaya birkaç gün sonra tutarız, toplarız, yeriz. İşte hocam da burada toplamaya devam ediyor. Maşallah bir yerden çıktığı yerden bir sürü çıkıyor. Çok. Hocam kolay gelsin.
Oğlum.
Gene buldun.
Evet, yemlik var.
Maşallah. Şu aşağıda bir bölgede vardı bir sürü, hiç ellemedim orayı.
Var mı?
Yo, iyi, fena değil de.
Biraz daha büyüsün.
Biraz daha büyüsün. Haftaya orayı da toplayalım. Bayağı bir yemlik var. Allah'ın verdiği nimetlerden, doğadan yararlanıyoruz arkadaşlar. Evet.
Yeter zaten yemezler.
Vallahi hocam çocuklar yemez de biz yeriz.
Yeter yeter.
Heh. Bayağı bir topladık. Şimdilik bu kadar yeter. Her gelmemizde bu kadar toplarsak. Evet. Medine Hanım buyurun efendim.
Bizi de su içiriyor annemiz arkadaşlar.
Bir sürü daha
Bak.
yemlik topladık sizin için.
Poşet, poşeti nereye koyduk? En, en şeyde. Gözde.
Evelik nerede?
Ha, evet.
Şu mu?
Hmm.
Bu da işte şu geniş yapraklı olan
Büyüyecek.
Ver.
biraz daha büyüyecek. Evelik dediğimiz pancar yaprağı gibi oluyor değil mi hocam o? Ne oluyor hocam bunun?
Sar, sarması o.
Evelik otunun da sarması oluyor.
Sa pancar gibi sarma.
Evelik, yemlik, madımak otlarının, şunu açabilir misiniz poşeti?
Hadi bak yağmur gelmeden bunları buradan gömmek lazım.
Yanlış yukarıya yani.
Bayağı bir topladık. Güzelce bunları şimdi yıkayacağız.
Su hafif tuzla.
Tuzlayacağız, tuzlayacağız, yiyeceğiz. Elinize sağlık hocam. Çocuklar da burada su içiyor. Arkadaşlar burası da havuzumuzun son hali. Görüyorsunuz. Bayağı bir doldu. Çok da güzel oldu. Şimdi havalar sıcak olduğu zaman bunun içerisine dalıp dalıp serinleyeceğiz inşallah. Hem de bahçemizi buradan sulayacağız. Hava bayağı doldu. Yağmur gelecek gibi. Ben de biraz şimdi videoyu sonlandırıp Videoyu sonlandırıp arkadaşlar dinleneceğim. Bugün bayağı bir iş yaptık. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.